Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, <clears throat> sizleri ilk önce konuşmama başlamadan önce saygı ve sevgiyle selamlamak istiyorum. Ee, bizde bir tabir vardır. Konuşmaya başlamadan önce Allah'ın selamını ve bereketini üzerinde olması için Esselamun Aleyküm ve Berekatü deniliyor. Ben de sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamun Aleyküm ve Berekatü.
Aleykümselam.
Sayın katılımcılar, bizler işte az önce e, Sayın Genel Başkan'ın söylediği gibi bendeniz Enver Hüseyin, Kuzey Makedonya'dan bugün sizlerle beraber e, olmak için e, Sayın Genel Başkan'ın daveti üzerine burada bulunmaktayım. E, şahsım Kuzey Makedonya Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda Bakan Yardımcılığı görevini üstlenmekteyim. E, sizlerle bir bu hafta içerisinde burada olacağız inşallah. Yanımızda önemli bir e, çalıştay olacağını bildiğimiz için ve programı incelediğimiz için yanımızda hem e, çalışma arkadaşım olarak kabinemizden bir arkadaşımız var. Hem de bugün sizlerle, bizlerle aramızda bulunan Kuzey Makedonya Cumhuriyeti e, Ankara Üsküp Büyükelçiliği Masal Cilayarı var. E, burada kendi aramızda bulunuyor. Yani kendisini de bizlere eşlik ettiği için kendisine teşekkür etmek istiyorum. Ee, Bütün bu hafta içerisinde, yani belki her gün burada olamayacağım ama fırsatım olduğu müddetçe sizlerin çalışmalarınıza, çalıştaya katılma gayret edeceğim. Çünkü bizler Kuzey Makedonya'da, yani özellikle benim bulunmuş olduğum bakanlıkta engellilere yönelik birçok projelerimiz ve programlarımız vardır. Ancak sizin biraz daha şanslısınız tabii Türkiye olarak. Çünkü Türkiye hem kendi içerisinde e, kapasitesi güçlü olan e, devlet kurumlarındaki çalışanlar da vardır ve bunun dışında da işte böyle dernekler, vakıflar ve sizler gibi arkadaşlar bu özellikle engellilere yönelik çalışmalarınız mevcuttur. Ben bunları yakından, e, yakinen takip eden bir arkadaşınız, bir abiniz olarak, bir kardeşiniz olarak bugüne kadar görmekteyim. Ee, Sayın Genel Başkan'la biz iki bin on beş yılından itibaren tanışıyoruz. Ve ben Çalışma Bakanlığı'nda o zaman bakan yardımcısı değil de müsteşarlık görevini yapıyordum. Kendileri Makedonya ziyaretinde kendi projelerinden anlattıkları zaman ve yapmış olduğu çalışmalarda işte Türkiye'den ve Makedonya'dan gençlerin Makedonya'ya getirip ziyaretlerde ve Makedonya'dan alıp gençleri işte özellikle engellileri Türkiye'de getirip ailelerle tanıştırmaları İç içe onları kaynaştırmaları gerçekten güzel ve başarılı bir proje olduğunu gördük ve takdir ettik zamanında. Ve ayrıca bizler de bu projeye acaba nasıl katkıda bulunabiliriz? Zamanında bundan söz ettik. Ve işte aradan altı yedi yıl geçti. Tekrar bir vesileyle bir araya geldik. Bu sefer de tabii Bakan Yardımcısı görevi üstlenerek ve inanın şu an Makedonya'da yerel seçimler vardır. Biliyorsunuz siyasi yerel seçimlerde veyahut da herhangi bir seçimde mutlaka orada olması lazım. Ama ben bu programın önemli olduğu için, yani sizlerle bir arada olmak için ve buradaki edineceğimiz tecrübeleri bakanlığımıza ve Makedonya'ya nasıl taşıyabiliriz? Orada bunları, bu tecrübeleri edindikten sonra orada da e, verimli ve katkılı işler yapılması için çalışmalarımız başlayacaktır. Zaten bizim e, Engelliler Vakfı ile ilgili belki e, ilerideki zamanda bakanlık olarak bir protokol da imzalayabilir Sayın Genel Başkan. Bir bakalım bunu bu seçimler geçtikten sonra hep beraber tekrar irdeleyip acaba daha nasıl güzel şeyler yapılabilirse ve sizin tecrübeleriniz orada aktarılabilirse, oradaki engellilerin de işte biz zaten e, hükümet olarak engellilere yönelik işte e, eğitimdeki entegrasyonlarına zaten e, onlar üzerinde bazı çalışmalarımız var. Ama bu yeterli değildir. E, bir de ikinci bir hükümet olarak desteklerimiz işte e, engellilerin istihdam sağlanması belirli şirketlerde, e, özel sektörde de olsun, e, devlet e, kademelerinde de olsun, e, onlara yönelik belirli başka bir yasayla belirlenmiş çalışmalarımız vardır. Ancak onlar da yeterli değil. Tabii ki biraz bunu daha genişletip daha verimli hale getirebilmek için neler yapılması gerekir? Bunları da sizlerden tecrübe edinerek buradaki bir gün bu, bu hafta içerisinde bu çalışmayı da gözledikten sonra acaba Makedonya'da nasıl bunu daha genişletiriz? Onun artık e, düşünmesine, e, onun planlamasını yapmaya başladım kafamda. E, sizin de bahsettiği gibi işte zaten Engelliler Vakfı'nın bir şubesi Makedonya'da mevcut ve o şubeyi de değerlendirerek bizler de bakanlık olarak bu konuda nasıl yardımcı olabileceksek yedi yirmi dört çalışma sizler için orada varız ve tüm personelimizi de hizmetinize sunacağız. Ben belki dediğim gibi gün içerisinde belki tekrar hitap etme fırsatımız olur. Ancak olmasa bile sizlere şimdiden hayırlı çalışmalar, iyi çalışmalar diliyorum ve zannedersem verimli ve başarılı bir çalıştay geçecektir. Ee, tekrar sizlere Kuzey Makedonya'dan e, kucak dolusu selam getirdim, onu da ileteyim. Ee, Adı Fatih Anlar, Rumeli'den geliyoruz. Bilmiyorum içerinizden Makedonya'yı ziyaret edenler, Balkanları ziyaret edenler var mıdır? Çok güzel bir memleket, çok güzel bir yer, bir devlettir. Ee, gelmeyenleri de buradan tavsiye ediyorum. Yani Makedonya'yı ziyaret etsinler. Orada da kardeşlerimiz var. Orada da sizi e, sevenler ve sizinle beraber kalbi atanlar vardır. Ben tekrar beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve özellikle bizleri bu çalıştaya davet ettiği için, bizleri burada misafir ettiği için de Sayın e, Abdurrahman Bey'e de teşekkür etmek istiyorum. Ee, başarılar diliyorum. Başka diyeceğim şimdi. Teşekkür ederim.